2025 AGS'ye geç kalmadınız. Türkiye'nin en büyük AGS kampında tüm AGS konularını 20 günde bitiriyoruz. Nasıl mı? Türkiye'nin en kaliteli kadrosuyla canlı ders yaparak, eksiksiz işleyerek, sorarak ve tam öğrenerek. Tarih, coğrafya, sözel yetenek, sayısal yetenek, anayasa, mevzuat, eğitimin temelleri. Tüm konuları 20 günde 120 derste eksiksiz işliyoruz. Kamp 10 Haziran'da başlıyor. Derslere ister canlı katılabilir, isterseniz yapılan derslerin kayıtlarını sınava kadar sınırsız izleyebilirsiniz. Üstelik duayen hocalarımızın sizler için hazırlamış olduğu kamp notlarını da sizlerle PDF olarak paylaşıyoruz. Elinizin altındaki ders notlarıyla 2025 AGS kampını çok rahat takip edebilecek, AGS'ye yönelik tüm kavramları bu kampta eksiksiz öğreneceksiniz. Her yıl 10 binden fazla kişinin katıldığı KPSS kamplarıyla fark yaratan CBA Akademi'nin ilk AGS kampında siz de yerinizi ayırın. 2025 AGS'yi şansa bırakmayın. Detaylar cbaakademi.com'da. Fırsatı kaçırmayın.